Merhaba. Merhabalar arkadaşlar, merhabalar arkadaşlarım. Bugün Goat Simulator Free oynayacağız. Şu an arkadaşlar kaliteyi belirlemedim. Yani kayıt sihirbazına yaptım. Mobizen kayıt sihirbazı diye bir şey var. Mobizen ekran kaydedici. İnşallah güzel bir şey olmuştur. Hadi girsin bakalım. Hadi. O. Aslında çok uzun sürmüyor buralar. O kadar da uzun değil ekstra. Evet, oyuna girdim. Oyunda hile şeyini yaptım. Ama her yere çıkış şey yani. Satın almaları bir tek öyle. Yoksa keçileri falan açma değil. Zaten paranızı biz bileyse yani yapmam. Oyun eğlencesi kalmaz. Sadece öbür yerleri de açmak için yani yaptım ben bunu. Bu bile Android oyun kağıttan yapmadım bir de. Orada virüs var. Arkadaşlar size var ya çok güzel bir şey göstereceğim. Nasıl arkadaşlar, burada en kolay keçi alma yöntemi çok kolay. Bu değerden geçmeniz lazım ilk önce. Biraz buradan çıkması zor ama çıkıyorsunuz. O kadar da zor değil, merak etmeyin. Ya şurada Mobizen logosu olursa filan flagramı kaldıralım. Premium çünkü yaptım. Onu da hileyle yaptım aslında. Hop. Buraya geldiniz. Böyle sizi selamlıyorlar kişiler. Sonra buranın üzerine çıkıyorsunuz. Ve size böyle God Prenses keçi veriyor. Kolay bir yöntem. Arkadaşlar keçilerime bakacak olursak biz. Bakın cheer goat, class goat, goat, other goat, ah. Goat queen. Arkadaşlar valla pov yerine bastığınızda ne işliyoruz bakın. Basamı tutuyoruz yoksa. Bak balina. Balina geliyor. İki tane balina geldi. Bu balina keçisi aslında. Ama başka bir keçi olmak istiyorum ben.
Bakın gördüğünüz gibi bu da böyle bir top atıyor. Ama bu da güzel bir keçi. Hop. Hoppala. Hadi bakalım yeah. Arkadaşlar keçileri bazen ben nasıl kazandığınızı bilmeyebiliyorsunuz. Bu balina. Balina bu. Buradan su fışkırıyor. Çok büyük balina. Şu balinayla kaydıraktan kaymak çok zor ama. Abi nereye geçtim ben? Bu Feather Goat uçuyor. Uçma özelliği güzel. Ama öyle ekstra uzun süreler uçamıyor. Hoppala. Şöyle hangisi? Anti. Bak bu çok güzel. Arkadaşlar bunu nasıl kazandığını göstereyim size. Burada ben bunu da kendim keşfetmiştim aslında. Buralarda bir yerdeydi ama o kadar da ekstra kolay değil. Ama çok güzel keçi. Uçabilen bir keçi. Bununla buraya gideceğim. Ha uç. Havalanması da zor bunun. Neyse ben buradan çıkacağım. Burada bir ödül karşılıyor. England Pitching tırnak. Bunun arkadaşlar sesi çok güzel. Arkadaşlar güç modunda olduğu için oyun birazcık daha yavaş olacak. Arkadaşlar orada güç tasarrufu biraz daha yavaşlatıyor. Yani cihazı daha az yorulmasını sağlıyor. Bu robot konusu sesi çok güzel ama. Hangisini arkadaşlar? En çılgını. Bu. Wow. Hadi. Wow.
Ama bu robot kutu o kadar da iyi olmuyor. Oh, Siz arkadaşlar bedava bir şekilde yükleyebilirsiniz. Bana vura vura yoksa bir tane bir şey mi oluyor? He. Bir şey mi oluyor ya? Bir şey olursa bana da söyleyin. Yes. Menü. Burada bak bu da güzel olabilir. Operation. God was geç. Buraları geç. Yani buraları. Central. Burada arkadaşlar oyun daha değişik bir şey. Bakalım bu keçi. Burada daha değişik keçiler var. Bu bomba atıyor. Böyle tıklıyorum ama yani bunlar falan çok oynananlardan değil yani. Nasıl ben böyle reklam izlemeden girdim? Bakın. Çünkü arkadaşlar istediğim gibi geliyorum Lucky Patcher uygulaması sayesinde. Hem paralıyım. Bu bilgisayar versiyonu tuttu. Bak buradaki yeah. Bak bak bak. Abi bu burada gibi bir şey var. Aa, küçülüyor. Bunlar Super Mario'dan. Biraz oyun kasıyor. Nedeni hem ekran kartı hem de tablet orta güç motor sarfı modunda. Hatta bayağı kasıyor. Bu da güzel. Eğlenceli. Sevdim. O çok kasıyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.